Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu inceleyeceğim. Bildiğiniz gibi ÖSYM 2020 YKS değerlendirme raporunu yayınladı geçtiğimiz günlerde. Bu rapor ışığında şu soruları yanıtlamak istiyorum. Birincisi, geçen sene neden yığılma oldu? İkincisi, bu sene de yığılma olabilir mi? Üçüncüsü, önceki seneye ait TYT puanımız nasıl dönüştürülüyor? Bu da sıkça gelen sorulardan bir tanesi. Dördüncüsü de istediğimiz sonucu elde etmek için bu veriler ışığında nasıl bir çalışma yapmalıyız? Acaba çalışmalarımıza yön verecek, çalışmalarımızı değiştirmemizi gerektirecek bir takım bilgiler bu verilerin içerisinde var mı yok mu? Bunları incelemeye çalışacağız. İlk olarak ben neden yığılma sorusunun cevabını burada arayarak başlamak istiyorum. Şimdi tabii burada yığılma oldu derken yığılmanın nerede olduğu aslında bizim için oldukça önemli. Çünkü biz aslında sınavın genel ortalamasıyla değil de sınavın belli bir başarı seviyesinin üstüyle ilgileniyor oluyoruz. Yani hedefimiz ilk 300 bin olduğunda belli bir aralık, ilk 200 bin olduğunda daha dar bir aralık, 100 bin, 50 bin, 10 bin, 5 bin, gittikçe bu aralıklar daralıyor. Şöyle belgeyi incelediğimizde belgede birçok sayısal veri var. Bu sayısal verilerden bireysel olarak sizi ilgilendiren kısımlarına değinmek istiyorum ben. Örneğin fen liselerinin Anadolu liselerine göre başarıları, bu oranlar sizi bireysel olarak ilgilendirmiyor. Bunlar eğitim politikalarını belirleyecek kişiler için, eğitimciler için önemli olabilir ama doğrudan sizin için önemli olduğunu söylemek mümkün değil. Sayfa 21'e geldiğimde şöyle bir veri var. Bu bizim için önemli. Bu aslında TYT'nin 2018, 2019 ve 2020 için neredeyse birbirine yakın seyrettiğini, dolayısıyla geçtiğimiz o 3 sene içerisinde TYT'de herhangi bir ciddi değişikliğin olmadığını gösteriyor bize. Yani geçen sene yaşadığımız olayın aslında cevabını kesinlikle AYT'de aramamız gerektiğini söylüyor bu grafiklerdeki tutarlılıklar, benzerlikler. Ben şimdi hemen AYT matematiğe gideceğim. Çünkü olayla ilgili en önemli nokta aslında orada yer alıyordu. Şöyle sayfa 37'ye gittiğim zaman AYT ile ilgili verilere baktığımda grafikler birbirine size çok benzermiş gibi görünebilir. Ama aslında bu grafikler birbirinden oldukça farklı. Neresi farklı? Bizi ilgilendiren yeri farklı. Peki bizi ilgilendiren yeri neresi diye soracak olursanız şöyle kalemimle çizeyim. Hedefimiz artık neyse, eğer 25 net üzeri ise 25'ten sonrasına baktığımızda bu grafiğin öncesini boş verin. Çünkü siz burasıyla ilgilenmiyorsunuz. Siz AYT'de 2 net, 3 net, 5 net, hani hedefiniz o değilse, hedefiniz 25 üzeri ise artık hedefiniz neyse. Çünkü hedefinize dikkat edin, 15-25 aralığında da olabilir. Orada da ciddi bir değişiklik var. Eğer hedefiniz diyelim ki 25 ve üzeri, 25-30 arasında bir hedefiniz var. Bu aralığa baktığınızda şuradaki turuncu çizginin, yani 2020 verilerinin 2019'dan ve 2018'den oldukça farklı olduğunu görebiliyoruz. Gene devamına ileriye baktığımızda da bu farklılıklar devam ediyor. Bu şu anlama geliyor. 2020'de diyelim ki 30 net yapan öğrenci sayısı 2019'a ve 2018'e göre çok çok fazlaydı. Bu da Yüksek netleri yapan çok daha fazla öğrenci olduğu anlamına geliyor. Mesela şöyle bir yukarıda veri verilmiş ki bu bence oldukça önemli. Denmiş ki 40 sorunun tamamını yapan, şurada işaretliyorum, 9600 adaydan bahsedilmiş. Geçen senenin raporuna baktığımızda bu sayı 1600. Yani yaklaşık 6 katlık bir artış var. 40'ta 40 yapan. Bu çok ciddi bir artış ve özellikle AYT'de, yani genel olarak sınavda başarılı olan öğrencilerin birbirleri arasında çok ciddi bir şeyin azaldığını gösteriyor. Net farklarının azaldığını gösteriyor. Bu da tabii neye yol açıyor? Mesela bir öğrencinin basit bir hata, işlem hatası sonucunda işte bir net eksik yaparak oldukça geriye atma durumunun böyle ciddi bir, işte mesela 40'tan 39'a düştüğünüzde sadece matematikten değerlendirildiğinizi düşünün. Sizi 9000 kişi geriye attığını gösteriyor bu eldeki veri. Tabii sadece matematik yok sınavda. TYT'si var, diğer testleri var vesaire. Bir diğer önemli veri, burada dikkat edelim. 2018 yılında 30 ve daha üzeri net yapan %2.4 iken %3.4, gene bu değişiklikler kabul edilebilir. Ama son seneye geldiğimiz zaman %8,5'luk bir rakam olduğunu görüyoruz. Ki hemen şunu görebilirsiniz. %5.6'ya 83 bin gibi bir rakam verilmiş. Yani burada yaklaşık olarak 125 bin kişilik bir insan var. Şöyle biraz grafiğin altına ineyim göstermek için. Bu 125 bin ne anlama geliyor? Yani 30 netin üzerinde yapan 125 bin aday var. Ki AYT'de 30 ciddi bir başarı olarak kabul edilebilir. Ki daha öncesinde bu başarı %2,5'larda, %3,5'larda seyrederken %8,5'lara fırlamış. Gene bir benzerini bu matematikte şöyle fen için incelemek istiyorum. Fene geldiğimiz zaman da gene AYT matematik kadar değil ama gene dramatik bir fark var burada. Özellikle şöyle 30 ve üzerine baktığımız zaman ya da illa 30 olmak değil 25 ve üzerine baktığımız zaman grafiğin daha yukarıda seyrettiğini görüyoruz. Hemen sayısal verilere de birebir değerlere baktığımız zaman da şöyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. 40 sorunun tamamını yapan 803 aday, bir önceki senede 200 civarlarındaydı bu. 30 ve daha üzeri yapan aday sayısına baktığımız zaman da 2,5, 2.9'dan 5,5'a yükselmiş. Yaklaşık olarak 80-90 bin adaydan bahsediyoruz burada 30 netin üzerinde yapan. Şimdi bu bize aslında geçen seneki yığılma hakkında fikir veriyor. Bu bize şunu söylüyor. Diyor ki 30 netin üzerinde bu kadar fazla kişi vardı. Bu da şu anlama geliyor. Ben diyelim ki bir arkadaşımdan denemelerde daha iyiydim aslında. Ondan 2 net fazla yapıyordum. Şimdi makas daralınca, herkes yukarıya doğru itilince yukarıdaki sıkışmada artık performans faktörleri ön plana çıkmaya başlıyor. Ne demeye çalışıyorum? Mesela ben sınava gittim. Yorgunluk nedeniyle, dikkatsizlik nedeniyle bir işlem hatası yaptım ve bir soruyu yanlış işaretledim. O bir net kaybım beni tutuyor diyelim ki 3000, 2000 kişi geriye atıyor. Önceki senelerde bir net kaybı sizi belki sadece işte 1000 kişi geriye atacakken bulunduğunuz yerde çok çok daha fazla geriye atıyor. Bu da anlık performansınızın, ruh halinizin oldukça etkili olmasına sebep oluyor. Tabii ki bu da kötü bir stres faktörü. Bir diğer mesele de OBP.
Okuldan aldığınız puanı değiştirme şansınız olmadığı için okuldan kaybettiğiniz 2 puan, 3 puan, 5 puan artık kaç puansa o sabit bir puan artık o puanınız belirlenmiş. O sizin sonucunuzu ciddi oranda etkileyebiliyor. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bu sene yığılma olmuştu. Yani 2019-2020 geçişinde 2020'de yığılma oldu. 2021'de de yığılma olur mu? Şimdi yığılmanın tek başına sebebi burada görüyoruz ki bana sorarsanız pandemi ya da 30 dakika TYT süresinin uzatılması değil. Çünkü TYT süresinin uzatılması olmadığı yorumuna ben şuradan varıyorum. Tekrar şöyle TYT'ye geri döneceğim. TYT genel testine bakmak istiyorum. TYT'nin tamamına baktığım zaman şöyle 2020'de tamam bir miktar artış olmuş. Ortalama şöyle biraz ileriye doğru kaymış. Şu turuncunun yüksek netlerde daha yukarıda olduğunu görüyorum. Bir miktar farklılık var. Ama AYT'de o matematikte gösterdiğim kadar büyük farklılıklar değil bunlar. Dolayısıyla doğrudan o 30 dakikanın sonucu işte netler fırladı vesaire demek aslında tek başına mümkün değil. AYT'de oluşan aslında bir durum var. Geçen seneki yığılmanın kaynağı bu. Yani AYT'de netlerin yükselmiş olması, 40 net, 39 net, 38 net artık aralığınız neyse, hedeflediğiniz aralık neyse çok ciddi full yapan öğrencinin olması çok ciddi bir handikap. Şöyle düşünün. AYT'de 40'ta 40 yapan, matematiği 40'ta 40 yapan 9000 öğrenciden bahsediyoruz. Bu da sizin ilk bine girmek için AYT matematiği fullleyip diyelim ki feni de işte çok iyi yapıp TYT matematiği, TYT Türkçeyi, TYT sosyali vesaire hepsini böyle iyi bir şekilde harmanlamanız gerektiği zorunluluğunu ortaya çıkarıyor. Hele ki bir de işlem hatası yaptıysanız ve bir tane AYT matematiği kaçırdıysanız oradan yaklaşık 3 puan kaybedip onu da TYT'de bir 2,5 netle falan telafi edebiliyorsunuz. Böyle bir durum yaratıyor. Ufak bir hatırlatma. Hani AYT'de herkes iyi yaptı, dolayısıyla TYT önemli bir konuma geldi diyorum aslında. OBP, TYT bunlar önemli bir konuma geldi. Doğru ama hala şu gerçek değişmiyor. TYT'de bir soru size 3 puan getirirken bir matematik sorusu, bir AYT matematiği 3 puan getirirken TYT matematik sorusu hala size işte 1.4, 1.3 gibi puanlar getiriyor. Bu ağırlık değişmiyor. Yani hala AYT matematik önemli ama AYT matematiği fullledikten sonra artık ne yapabilirsiniz? İyi bir derece elde etmek için tabii ki diğerlerini iyi yapmanız gerekiyor. İkinci sorumuz. Bu senede yığılma olur mu? Şimdi bu sene yığılma olması için gene benzer tarzda bir sınav olması lazım. Olayın pandemiyle vesaire alakası yok. Zorlayıcı matematik soruları sormazsanız eğer ÖSYM bunu bu şekilde yapmazsa ne olacak? Gene aynı tablo çıkacak ortaya. Çok fazla kişi 40 net yapacak. Çok fazla kişi 35 üzeri yapacak. Çok fazla kişi 30 üzeri yapacak. Bu da o bölgede yığılmaya yol açacak. Yani konu limitin, türevin, integralin olup olmaması değil. Siz bir Parabol ya da parabol de dahil edilebilir, edilmeyebilir. Bir polinom gibi bir konuyu düşünelim. Trigonometri gibi bir konuyu düşünelim. Bu konulardan zaten seçici sorular sorabilirsiniz. Yani yapılma oranı, yapılma başarısı %5'lere, %10'lara, daha aşağılara düşük olan, dolayısıyla eleyici, seçici tarzda dediğimiz sorular sormak mümkün. Ama 2020 sınavına baktığımız zaman eleyici soru sayısının neredeyse olmadığını, dolayısıyla çok fazla kişinin full'e yakın yaptığını görebiliyoruz. Bu da işte o yığılmayı yaratıyor. Bu sene yığılma olup olmamasını belirleyecek şey limit, türev, integral, modern fizik, şu bu falan filan ya da işte pandemi nedeniyle kaldırılan konular, onlar dahil olur olmaz konusu değil kesinlikle. Bu sizi strese sokuyor biliyorum. İşte limit, türev, integral kaldırılırsa yine aynı şey olacak. Olmak zorunda değil. Çok basit bir fonksiyon sorusunun, yani çok basit demeyelim, bir fonksiyon konusundan çok güzel bir tanım, çok güzel bir kavram sorusu sorulur. Türkiye'de o soruyu sınava giren, AYT kısmına giren 100 öğrenciden 3'ü 4'ü başarıyla işaretleyebilir. Bunun gibi birkaç tane soru olur ve 35 üzeri netlerde artık seçicilik ortaya çıkmaya başlar. İşte bu durumda bu yığılmanın önüne geçilmiş olur. Ama dediğim gibi 2019'da 2018'de bu varken 2020'de bu yoktu. Soru şu: 2020'de olacak mı? Sorunun cevabını bilmiyoruz. Sınavı bekleyip görmemiz lazım. Sınavdaki sorulara bağlı her şey. Dolayısıyla pandemi nedeniyle kesinlikle yığılma olur gibi aslında siz bazen böyle nasıl diyeyim, pesimist bir takım düşüncelere kapılıyorsunuz. Tabii ki doğru değil. Karamsar diyelim. İfademizi düzeltelim. Karamsar olmaya gerektirecek herhangi bir durum yok. Gelelim bir diğer başlığımız. Önceki seneye ait TYT puanım nasıl dönüştürülüyor? Ben şöyle yapmak istiyorum. Şöyle sayfanın altında boş bir alana sizin TYT puanınızın nasıl dönüştürüldüğüyle ilgili bir kısa bir fikir vereceğim. Çünkü bu da bana çok sık soruluyor. Diyelim ki TYT sınavına 100.000 kişi girdi. Tabii ki 2.2 milyon gibi bir şey giriyor ama böyle olsun. 100.000 kişi girdi. 100.000 kişiden siz de sınavda 2000 gibi bir sıralama elde ettiniz. Bu durumda yüzdelik diliminiz %2 olacak. Dolayısıyla sizin kaçıncı olduğunuz değil sadece sınava kaç kişinin girdiği de önemli. Şimdi eğer %2'lik dilime girmiş, yani bu durumda 2000. olmuş bir kişiye bu sene diyelim ki size tamamen uydurma bir şekilde yazıyorum, 460 puan denk geldi. 460 puan. Önümüzdeki sene, yani bu sene yapılacak sınavda %2'lik dilim kaç puan gerektiriyorsa sizin 460 puanınız o puana dönüştürülecek. Onunla ilgili bir fikir vereceğim şimdi. Sonra da sizin hem geçen seneki dönüştürülmüş puanınız hem de bu sene sınava girdiğinizde yaptığınız TYT puanınız birlikte düşünülecek. En yüksek olan değerlendirmeye alacak. İçlerinden düşük olan kesinlikle değerlendirmeye tabi tutulmayacak. Puanınız buna göre hesaplanacak. Olmaz da hani olursa gibi söylüyorum. Tabii ki aday sayısı bu kadar değişemez.
Önümüzdeki sene diyelim ki 200 bin aday girdi sınava. Bu sene 200 bin aday girdi. Sizin diliminiz %2 olduğu için size 4000'inciymiş gibi davranacaklar aslında. Geri sıralamalarda yani 50 bin, 80 bin, 100 bin de belki bu kadar kritik olmayabilir ama ileri sıralamalarda bunlar oynamalara yol açabilir. Tabii ki aday sayısı da bu kadar değişmeyecek. Hani aday sayısının böyle değişmediğini biliyoruz. Ben sadece hani yüzdelik dilimin ne gibi sonuçları olabileceği hakkında fikir veriyorum size. Dolayısıyla 200 bin aday girerse bu sefer siz 4000. gibi kabul edileceksiniz. Bu sene girdiğiniz 2021 senesi için söyleyelim. 2021 senesinde 4000. olan bir adayın puanı eğer 470 ise sizin puanınız 470'e, 450 ise sizin puanınız 450'ye dönüştürülmüş olacak. Buna göre değerlendirileceksiniz. O yüzden benim size tavsiyem hem pandemi nedeninin yarattığı bir takım pandemi olayının yarattığı belirsizlikler, hem genel olarak sınavla ilgili oluşabilecek belirsizlikler, hem kural değişiklikleri oluşabilecek herhangi bir bütün ihtimalleri düşünerek ben geçen sene TYT'de iyi yapmış öğrencilerin mutlaka bu sene TYT'ye girmesini, elinden gelenin en iyisini yapması gerektiğini düşünüyorum. Ben girmeyeyim zaten iyiydi, kendimi AYT'ye odaklayayım demeniz bence çok doğru olmaz. Eğer zaten seviyesi iyi olan öğrencilersiniz, geçen sene TYT'de o kadar iyi yaptıysanız bu sene girip daha iyisini de yapabilirsiniz. Ayrıca dönüştürülmüş puanında bir şekilde kurbanı olmayın diye sizi uyarayım şimdiden. Kurban olmak zorunda da değilsiniz bu arada. Belki de sizin için yani sizin geçen seneki puanınız hesaplanır. O dahil olur. O daha iyi bir sonuç vermiştir. Olabilir ama vaktiniz varken, imkanınız varken bence es geçmeyin derim. Gelelim son başlığımıza. İstediğimiz sonucu elde etmek için ne yapmalıyız? Bir de bir diğer konu bizi ilgilendiren Türkiye ortalamaları mı? Bu çok önemli. İlk önce Türkiye ortalamaları bizi ne kadar ilgilendiriyor ve buna göre biz kendimizi nasıl konumlandırmalıyız onu söyleyeceğim. Eğer sizin hedefiniz mesela TYT'de bariz bir şekilde diyelim ki şöyle 60 ve üzeri bir net yapmaksa sizi ilgilendiren yer burayla ilgili veriler. Ve bu belgeye baktığınızda burayla ilgili spesifik olarak verilerin olmadığını görüyorsunuz. Sadece belli aralıklar belirtilmiştir. Şu kadar netin üzerinde şu kadar aday olduğu gözlemlenmiştir vesaire gibi. Bizi ilgilendiren kısım burası. Diğer taraf bizi, eğer hedefimiz buraysa ve biz gerçekten de diyelim ki 75 net gibi bir sonuç elde edeceksek o zaman bizi işte tam da ilgilendiren yer burası oluyor. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Yani diyelim ki 75 nette işte AYT ile birleştirdiğimizde bizim sıralamamız 60 bin gelecek, 50 bin gelecek diyelim ki. Biz 50 bininci olacaksak bir 300 binincinin kaç net yaptığı, 300 bin bandındaki insanların işte netlerinin yükselmesi, alçalması bizim sıralamamızı değiştirmeyecek. Çünkü 70 bin, mesela 50 bininci olmak şu demek, 49 bin, pardon 50 bininci olmak şu demek, 49.999 kişinin sınavda sizden daha iyi yaptığı anlamına geliyor. Sizi geçen kişi sayısı sizi 50 bininci yapıyor. Aldığınız puanlar vesaire bunların sadece bir iz düşümü. O yüzden Önemli olan bireysel anlamda ileriye doğru baktığınızda sizi aslında Türkiye ortalamalarının ilgilendirmediğini görmek ve yapabildiğiniz kadar en iyi neti, en iyi sonucu almaya dönük çaba sarf etmek. Ve şu çok önemli. Aslında TYT'nin biraz daha burada özellikle başarı ortalamaları, mesela TYT için şöyle 100 netlerin, 90 netlerin üzerine çıkıp AYT'de işte 40'a yakın matematik, 40'a yakın fen netlerine baktığımızda orada seviyeler yükselmeye başladığında işte 30 üzerlerine vesaire çıktığımız zaman aslında eğer eksik kalan tarafımız mesela TYT Türkçe ise TYT Türkçe'nin bizim için böyle önemli bir hal alabileceğini, TYT Türkçe'deki netlerimizi yükseltmenin önemli olabileceğini unutmamak gerekiyor. Ki zaten eğer ben AYT matematiği artık fullemeye yakınsamışsam, daha da artık yükseltemeyeceksem en verimli çalışmayı tabii ki TYT Türkçe'den elde edeceğim. Bunu da unutmamak gerekiyor. Gelelim bir diğer konu OBP. OBP ile ilgili 12. sınıfta yapabileceğiniz en iyi şey puanlarınızı yüksek tutmak. Daha fazlası değil. Geçmişe dönüp düzeltme şansınız yok. En iyi şey kafaya takmamak, şu ana odaklanmak. Dolayısıyla mevcut çalışmalarınızda yapabileceğiniz en iyi şeye odaklanmak sizin için oldukça önemli ve yeterli. Genel olarak bir sorunun yapılabilme oranı. İşte Türkiye'deki başarı oranları. İşte burada mesela soruların yapılabilme oranları ile ilgili bir takım veriler vermiş. Aslında bunlar sizi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü dediğim gibi sizi sınavda kaç kişinin geçtiği ilgilendirmiş oluyor somut olarak. Hedefiniz ilk 3000 ise sizin 3000'den fazla kişinin sizi geçmemesi gerekiyor. 70 bininci olan insanların, 150 bininci olan insanların, 1 milyoncu olan insanların kaçar net yaptıkları o anda sizi ilgilendirmiyor oluyor. Sizin önünüzdekilerin aslında ne yaptığı sizi ilgilendiriyor oluyor. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şey şu. Sınav kolaylaşabilir, sınav zorlaşabilir. Sınav kolaylaştığında genel olarak Türkiye ortalamalarında bir artış olabilir. Ama önemli olan aslında grafiğin şu ilerleyen kısmındaki bölge. Çünkü eğer sizin hedefiniz dediğim gibi 100 binler vesaire ise buralar sizi ilgilendirmeye başlayacak. Hemen şeye geri dönerek son bir hatırlatma yapacağım burada. AYT'de ne demiştik? Şurada yaklaşık olarak 30 netin üzerinde yapan, şöyle şurayı çizerek söyleyelim. Şu bölgede 120 bin insan olduğunu görüyoruz. Şurada 120 bin insan var. Yani hedefiniz eğer ilk 120 bin içerisinde ise ve daha iyi hedefliyorsanız, daha iyi yapmak istiyorsanız, yani biraz da daha adaletli bir sınav sonucu elde etmek istiyorsanız sizin tek beklentiniz burada sınavda zorlayıcı soruların olması olabilir. Sizin kendi adınıza yapabileceğiniz şey de o zorlayıcı sorulara karşı hazırlıklı olmak olabilir. Söyleyeceklerim bunlar. Özet olarak siz aslında bir sınav sisteminin değişmesi ya da sınav sisteminin tarzının değişmesi ya da pandemi nedeniyle yapılan açıklamalara göre aslında sıralanmıyorsunuz. Eğer Siz ikinci oluyorsanız birinci sizden daha iyi yaptığı için, üçüncü oluyorsanız birinci ikinci sizden daha iyi yaptığı için olabiliyorsunuz. Böyle oluyor. Dolayısıyla burada sıralamalar ve sizin başkalarına göre olan konumlarınız aslında sizin yerinizi belirliyor. O yüzden hani bu pandemi meselesini, işte yaşanan bazı bir takım olumsuzlukları kafaya takmadan doğrudan kendinize yapabileceğiniz en iyi şeyin aslında daha iyi kendinizi geliştirmeye dönük çalışmalar olduğunu unutmayın. Daha iyisini yapmaya hedeflenin. Dediğim gibi dış faktörlerden de etkilenmemeye çalışın. Videonun konusu, ana aslında söylemek istediğim şey, en sonunda da bunu belirtmiş oldum. Buydu. Kendinize güvenin, kendi çalışmalarınıza odaklanın, kendinizi geliştirmeye çalışın ve bu süreçten olabildiğince keyif almaya çalışın, mutlu olmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.